Pandemi döneminde aile dizimi çalışmalarını online platforma taşıdığımızda online çalışmaları çok sık bir şekilde gerçekleştirirken bir gün bir çalışmada danışanımızın bir tanesi Satürn'le alakalı sıkıntı yaşadığını söyledi. Alanda, aile diziminde. Ve Satürn'ü temsilci olarak çağırdım. Satürn'ü temsil eden kişiyle çok muhteşem bir çözüm aldık ve o seansın sonrasında kişinin hayatında çok hızlı çözümler elde ettiğini gördük. Daha sonra biraz astrolojik bilgimden kaynaklı olarak tekamülün işte Güney Ay düğümünden Kuzey Ay düğümüne doğru bir yolculuk olduğunu aldığım temel düzey astroloji eğitiminde biliyordum. Daha sonra o fikir geldi aklıma. Yani bunu alanda temsilci olarak çalıştırırsak o ruhun dünyadaki yolculuğunu biraz daha net görebilir danışanımız diye böyle bir proje çıktı ortaya. Daha sonra deneyimledik. Çok harika sonuçlar elde ettik. Bizim affetme maratonlarımız var. Affetme maratonlarında tekrar tekrar gördük, izledik ve sonuçlar muhteşem olunca Tekamül Danışmanlığı adı altında bir hareket başlattık. Şu an 100 tane tekamül danışmanımız var. Bunların kendi internet sayfaları var şu an içinde bulunduğumuz video bu sayfanın içerisinde ve kendi festivalleri var ve muhteşem bir hareket olarak ilerlemeye devam ediyor. Hep yurt dışından aldığımız bu örneğin işte Cin Adrian arınma sistemleri gibi çok güzel şifa tekniklerini biz doğudan batıdan Türkiye'de uygularken inşallah ilk defa Türkiye'de doğmuş olan bu çalışmayı dünyada görmeyi niyet ediyoruz.